Geçen hafta bildiğimiz gibi Samsun ilimizde e, güzel bir anekdot yaşandı. Polis memurumuz Alper Gökhan'la Muhammed arasında. Muhammed motosikletiyle gelirken polis memurumuz onu babacan tavrıyla hem uyardı, hem abilik yaptı, hem ona yol gösterdi, hem ona aslında küçük de olsa güzel bir hayat dersi verdi. Bu manada çok güzel bir yansıması oldu. Ben kendisine teşekkür ediyorum bu davranışı için. Tüm polislerimiz aslında böyle ve e, bu yansımış oldu. Polis memurumuz e, güzel bir çalışmaya imza attı. Sayın Bakanımız tebriklerini gönderdi bildiğimiz gibi. Ulusal basına yansıdı. Biz de polis memurumuzu ilk andan itibaren takip ettik. Kendisini bize takdir ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Başarı belgesini verdik gördüğümüz gibi. Ayrıca polis memurumuzu, memurumuzu yine bir maaşla ödüllendirme de yapacağız. Ee, bu, bunu çünkü çoktan hak ettiğini düşünüyoruz. Tabii Muhammed de bundan sonraki hayatında daha dikkatli olacak. Tabii motosiklet aslında güzel bir spor. Motosiklete binmek de ayrı bir zevk. Ancak önce hayatımızı düşüneceğiz. Gençliğimizi düşüneceğiz. Geleceğimizi düşüneceğiz. Bu manada Muhammed de çok daha dikkatli olacak ve kendisine bu da çok güzel bir düstur oldu, hayat dersi oldu. Bu anekdotu yaşatan polis memurumuz Alper Gökhan'a ben özellikle teşekkür ediyorum. Kendisini takdir ediyoruz ve ödüllendiriyoruz. Ve bundan sonra da inşallah babacan tavrıyla, güzel yaklaşımıyla vatandaşlarımıza yol göstermeye, onlara trafik içinde eğitim vermeye devam edecek inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel çalışmaların devamını diliyoruz.
Evet. Müsaadenizle Sayın Valim.
Çok sağ olun.
Biraz önceki fotoğraf da şeydi zaten.
Evet.